Evet, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u dinledik. Tabii yaralarda sarılmaya devam ediyor. Yapımı tamamlanan konutlar var, süren aynı zamanda. Bu konuda da aslında önemli yol alındı, değil mi?
Gerçekten 2 sene içerisinde yapılan çalışmalar, konutların yenilenmesi, hızla deprem mağduru vatandaşlarımızın ev sahibi yapılması.
Teslimi.
Tabii bunun yanında ev sahibi olmayan insanlarımızla ilgili olarak da planlamanın hızla güncellenmesi önemli şeyler. Gerçekten önemli bir başarı. Çünkü hiç beklenmedik bir deprem değil, iki deprem meydana geldi. Yalnız Türkiye'yi değil, Suriye'yi de vurdu. Global bir deprem, hem bölgesel hem de küresel işbirliklerini gerektiren önemli sonuçları olan bir deprem.
Evet. Risk haritasına bakacağız. Güncel duruma. Türkiye bir deprem ülkesi diyoruz. Neler söylersiniz? Yine biz bu 11 ille başlayalım. Yani bu 6 Şubat'ta etkilenen şehirlerle. Bununla başlarsak neler söylersiniz hocam?
Evet, bu eski bir risk haritası, 1996 yılından 2019 yılına kadar güncel olan bir risk haritası diye düşünüyorum. Bu risk haritasına göre özellikle fay zonları görüyorsunuz, bu derecelendiren kısımların ortasında geçiyordu.
Birinci derece en riskli noktalar.
Ve evet. Ve deprem tehlikesi fay zonuna olan mesafe ile azalıyordu. Bu 2019 yılında yaklaşım terk edildi. Yeni güncel bir uluslararası standartlara uygun bir deprem tehlike haritası yapıldı. Ama bu haritada bize aslında çok kaba olarak Türkiye'nin tehlike durumunu gösteriyor. Ama yeni güncellenmiş, rafine edilmiş 2019 versiyonu daha detaylı bize bilgi veriyor. Ama bu da görüldüğü üzere tehlikenin çok büyük olduğu yerlerde aslında 6 Şubat 2023 yılında da bu tehlikeye karşı savunma gücümüzün artırılmadığı için, savunma gücümüzün yeterli oranda yükseltilmediği için bu tehlikeye karşı bizler kayıp verdiğimiz, zarar uğradığımız durumu çıkıyor. Demek ki aslında her depremden önce tehlike durumu biliniyor ama bu tehlikeye karşı insanlarımızın deprem esnasında savunma gücünü artıracak, insanlarımızın yaşam mekanının olarak barınma alanlarındaki depreme karşı direnci yükseltecek çalışmalar yapıldığı zaman bu tehlikeler riske dönüşmüyor. Risk dediğim şey kayıp demek. Japonya'da dönüşmediğini bu tür önemli risk azaltıcı çalışmalar yapıldığında görüyoruz. İnsanlar depremle baş edebilir, baş etme kapasitesi var. Ama baş etme kapasitesi noktasında 6 Şubat 2023 depremi bize gösterdi ki bu kapasitemizi biraz daha yükseltmemiz gerekiyor. Bundan sonraki olacak benzer depremler öncesinde.
Sonrasındaki günlerde, haftalarda konuştuk. Tabii stres transferinden bahsettik. Biz de birçok terime artık aşinayız konuştuğumuz için sık sık. Orada nedir şu an durum? Risk var mı?
Şimdi tabii ki stres transferi önemli. Bu stres transferi hem yakın alanda oluyor hem de uzak alanda meydana gelebiliyor. Özellikle stres transferi ilk defa dünyada Kuzey Anadolu fay zonunda gösterildi. 39'da Erzincan'da başlayan deprem 42 ve 54, 57, 67 ve 99 depremlerini tetikleyerek devam etti. Bir domino etkisiyle kırla kırla depremler en doğudan en batıya doğru geldi. Bu domino etkisinin Marmara'da devam edeceği beklenirken deprem Düzce'de geriye doğru meydana gelerek aslında her zaman bizim öngördüğümüz doğrultuda ve yönde ilerlemediğini gösterdi. Çünkü neticede en son deprem Kocaeli'nde olmuştu ve İstanbul'da bekleniyordu bir sonraki nokta ama görüldüğü üzere Düzce fayında oldu. Aslında bu İzmit ve Düzce fayı bir bakıma son meydana gelen Kahramanmaraş, Pazarcık ve Kahramanmaraş Elbistan depremini bize gösteriyor. Çünkü tek fark burada 9 saat arayla oldu. Burada ise 99 Ağustos ile 12 Kasım 99.
Benzerlik var diyorsunuz.
Arada 2 ay bir fark vardı. Tabii ki büyüklükleri bu depremin büyüklüğüyle kıyaslanamaz. Bunun büyüklüğü 7.6 idi ama buradaki deprem 7.9.
Geçmişteki depremlere de bakacağız şimdi.
Tabii.
Riskli noktaları bir bize ifade edebilirseniz.
Bu evet aslında güncel risk haritası bu, tehlike haritası bu.
Evet.
Güncellenmiş 2019 yılındaki tehlike haritası bu.
Nasıl yorumlamak gerek bu haritayı?
Bu daha bir rafine edilmiş, görüyorsunuz daha da bir incelmiş tehlikeli noktalar, rafine edilmiş güncel tehlike haritamız bize aslında tehlikeli bölgeleri gösteriyor. 2019 yılında bu harita güncellendi. Demek ki biz tehlikenin meydana gelmiş olduğu Doğu Anadolu fay zonundaki tehlike büyüklüğünü görebiliyorduk. Tehlike belirleme noktasında bir eksikliğimiz yok. Eksikliğimiz o tehlikeyle baş etme noktasında deprem öncesi hazırlıklarda bir sorunumuz olduğunu gösteriyor. Tabii bu iyimser bir harita. Çünkü bu harita Türkiye'nin her tarafını kaya nitelikli bir zemin kabul ediyor. Ama gördük ki Maraş depreminde biliyorsunuz depremin merkezi Kahramanmaraş. Ama Kahramanmaraş'tan daha fazla yıkıma uğrayan Hatay var. Çünkü Maraş zemini biraz daha kaya niteliğine yakın. Hatay ve civarındaki alanlar biraz daha Kaya niteliğinden uzak zayıf zeminler olduğu için uzak da olsa Maraş dışında 11 il en az Maraş kadar etkilendi.
Yani kayalık olması tam olarak kıstas değil.
Tabii ki kısas değil ama kaya nitelikli zemin Maraş'ta biraz risk azalttı. Uzak olmasına rağmen Hatay'daki zayıf nitelikli, direnci düşük zemin ise oradaki kayıpları artırdı. Zemini ihmal edersek ki bu harita zemini ihmal eden bir harita, iyimser bir harita. Bu en düşük gözlenecek maksimum deprem kuvvetini gösteriyor. Bu haritaya göre gözlenecek maksimum deprem kuvveti 0,6 G ama 2023 depremlerini biz 1,8 G'yi gördük. Yani 3 misli daha yüksek deprem kuvvetini bizler gözledik. O nedenle de bu harita iyimser, çünkü her tarafı kaya kabul ettiği varsaydığı için.
Evet, bakın 1930'dan itibaren yaşanan depremler 7'nin üzerindeki büyüklükte. Var mı bir ayrıntı, anekdot bahsetmemiz gereken?
Evet, anekdot şu, bakın bu 20. yüzyıl bir Kuzey Anadolu fay zonu yüzyılıydı. 1939'dan başladı, 1999'da tamamlandı ve 600 kilometrelik bir kısım kırıldı. 6 Şubat'ta yalnızca bir depremde 350 kilometrelik kısım kırıldı. Yani 60 yılda 7 büyük depremle 9 kilometrelik yer kırılırken neredeyse onun üçte biri kadar bir uzaklıktaki yer bir depremle, iki depremle kırılmış durumda. O nedenle de Doğu Anadolu fay zonu 1939 deprem büyüklüğü sınırına ulaştı. Tabii genellikle bununla ilgili şöyle bir çalışma var. Bir yüzyıl Kuzey Anadolu fay zonu aktif oluyor. Bir yüzyıl Doğu Anadolu fay zonu pasife, dinlenmeye geçiyor. Bu aktif hale geçince diğer fay zonu da pasif hale geçiyor. Bu AMBSS tarafından önerilen bir çalışmaydı. Aslında bu depremde onu gösterdi. Şu anda 21. yüzyıl aslında bir Doğu Anadolu fay zonu yüzyılı diyebiliriz. O nedenle Doğu Anadolu fay zonu boyunca kırılmamış ya da kırılmaya yakın yerlerde inceleme yapılması bence önemli olabilir diye düşünüyorum.
Son birkaç dakikamız, şimdi Ege Denizi de sallanıyor beşik gibi. Hem Ege ile ilgili bir yorum bekliyorum sizden.
Evet.
Ne kadar etkiler ülkemizi, bunu da tartışıyor uzmanlar. Bir de Marmara. Hep konuşulan İstanbul depremi.
Gerçekten Ege Denizi, bizler denizleri unuttuk. Yani ana vatandaki meydana gelen depremler ve bunu getiren kırıklar üzerine yoğunlaştık. Ama denizde de önemli ölçüde büyük deprem, özellikle Akdeniz'de, Ege'de büyük deprem üretme potansiyeli olan dalma batma zonları var. Ve bunların hem tekrarlanma süresi daha sık olabilir, hem de meydana getireceği deprem büyüklükleri az önce bahsetmiş olduğumuz haritadaki gibi büyük olabilir. O nedenle de deprem tehlike haritamız aslında karadaki depremlere göre hazırlanmış. Bu nedenle de bizler bu tehlike haritasını aslında güncellenmemiz gerekiyor. 2019'da yapıldı. 5 yıl geçti, 2025'e girdik. Her 5 yılda bir güncellenmesi gerekiyor. Dünyanın neresinde olursa olsun bu kadar büyük bir deprem olduktan sonra bu deprem tehlike haritaları hemen güncellenir. İvedilikle haritanın güncellenmesi gerekir bir. İkincisi de mavi vatan dediğimiz bu Ege'de, Akdeniz'deki kırıkların da deprem üretme potansiyelini de eklenerek haritamızın buradaki olan depremlere bağlı olarak da etkileri.
Yani denizlerdeki durumu da göz önüne alınarak.
Tabii, tabii. Çünkü depremin olmuş olduğu yere biz kaynak diyoruz ama insanların yaşamış olduğu yere de bölge diyoruz. Buradaki etkilenme potansiyelini, etkilenme gücünü de göstermesi gerekiyor. Bu haritalar karadaki faylarla ilişkili ama denizdeki fayları da ilave etmemiz gerekir.
Peki nasıl yapılacak bu?
Evet, bunu nasıl yapılıyor? Ben Kanada Deprem Servisi'nde çalıştım. İki kişi vardı. Benim danışmanım John Adams ve Stephen Halcik onun asistanı. Bunlarla ilgili standart programlar var. Zaten bunun hazırlanmasında kullanılan bölgeleme zonları hazır kullanılıyor. Yeni olan deprem verileri sete eklenerek harita güncellenmiş oluyor. Çünkü ne kadar veri o sizin inceleme sepetinize eklenirse o kadar hatanız düşüyor ve son güncel durumu da sizler gözleyebiliyorsunuz. Güncelleme ivedilikte şart. Bununla ilgili olarak da özel bir birim kurulması gerekiyor. Deprem tehlike haritası hazırlama grubu diye AFAD merkezi kurulması gerekiyor.
Bir çatı kurumdan mı bahsediyoruz? Çokça dillendirmiştik o dönemde.
Evet, evet, çünkü tabii.
Aslında toplantılar yapıldı vesaire ama dahası olmalı diyorsun.
Yani bir sorumlu birim olması lazım bu haritaları güncelleyen. Bunlar standart lisanslı yazılımları var. Verileri zaten toplayan kurum AFAD. O yazılımlarla birlikte her 5 yılda bunları güncellenmesi gerekir. Ve büyük bir depremden sonra da güncellenmesi gerekir.
Peki.
Çünkü güncellemede gecikme bizi tehlikeye doğru daha da
Daha çok üzerine düşülmeli.
üzerine doğru itiyor.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Profesör Doktor Ali Osman Öncel bizimleydi. 6 Şubat'ı ve sonrasını konuştuk. Piyasalardaki son duruma bakalım.